Hayırlar dilerim. Üçüncü oturumu başlatmak için buraya gelmiş bulunmaktayım. Öncelikle Barbaros Tuncer hocama, Serhat Büyükleblebici hocama, Gülşah hocama, Serap Ergene hocama, Abdullah Olgun hocama, Erdem Soylu hocama, Gökten Eker hocama çok çok teşekkür ederim.
Arkeolojik bulgular köpeğin <clears throat> 14.000 yıl önce, milattan önce 12.000 yıllarında Mezopotamya'da evcilleştirildiğini bizlere göstermekte. Atasının kurt da biraz daha az olabiliyor. Yavru genişliği, yani bir doğumda verdikleri yavru sayısı 4 ila 12 arasında değişiyor. Tabii ekstrem durumlarda çok daha fazla yavru yapanlar olabilir. Sayısı 200 ile 220 arasında değişmekte. Köpeklerde koku alma merkezi ortalama 130 santimetre. Köpekler yapılan çalışmalarda 275 çobana doğru rahatlıkla gidebildiği ispat edilmiş. Köpeğe katkı sağlayan diğer bir göz özelliği de 40.000 saniyede frekans olarak tespit edilmiş.
Köpeklerde zoonoz hastalıklar ve aşılama takvimi hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Zoonoz hastalık nedir? Tabii ki hepimiz köpeklerle çalışıyoruz. Bu anlattıklarımdan sonra benden ve köpeklerden de soğumayın ne olur.
Özellikle köpek ile sahibi arasındaki bağın çok güçlü olduğu durumlarda görülür bu. Ve burada zamanın çoğunu beraber geçiriyorlarsa biz bu durumla karşılaşırız.
Kara kaplumbağalarından farklılar. Ne gibi farklılıkları var? Kara kaplumbağalarında biliyorsunuz kafayı ve üyeleri vücudun içine çekebilirler. Ancak deniz kaplumbağalarında bu mümkün değildir ve üyeleri palet şekline gelmiş durumdadır. Şurada gördüğünüz gibi.
Belki daha çok böyle şeyler de olur.
Sizler de uygun görürseniz ilk giriş sol taraftan itibaren alanımızı hep birlikte hem gezelim hem tanıtımımızı yapalım. Kapalı alan içerisindeki davranış özelliklerini geliştirmesine yönelik yapmış olduğumuz çalışmaları bu oda içerisinde yapıyoruz.
Dur Rıfat, geliyorum.
Evet. Köpeklerimizi kapalı alan içerisinde şu girişten itibaren gönderiyoruz. Bu alan içerisinde işte farklı materyaller var. Burada da yine köpeklerimizi kapalı alan içerisinde aramalarını geliştirmesine yönelik çalışıyoruz. Burası da toprak altı arama alanımız. Bu alan içerisinde 5 tane 2 metre derinliğinde 5 adet çukurumuz var ve çukurların üzerleri tahtalarla kapalı. Bu alanda havlama kutusu alanımız. Bizim olmazsa olmazımız ilk eğitimlere biz koku tanıtımından itibaren burada başlıyoruz. Şöyle kutu içerisine, burada kutuyu açıyoruz. Kutu içerisine koku tanıtımı yapacağımız personel giriyor. Kapatıyoruz. Köpeğimiz bulduğu zaman havlıyor, havladığı zaman içeriden oyuncağı verip ödüllendiriyoruz. Köpeklerimizin sürekli göreve hazır halde bulunmaları için sürekli olarak, günlük olarak biz burada kondisyon parkurunda köpeklerimizi geçiriyoruz ve göreve hazır halde bulunmaları için sürekli çalıştırıyoruz. Buradan geçerken köpeklerimiz hepsine hazır halde bulunuyor. İşte tünelden geçiyor, yukarı çıkıyor, köprüden, asma köprüden geçiyor. Devam et. Bizim arazi şartlarında karşılaşabilecekleri kanatlı hayvanlara karşı da hazır halde bulunmaları için aynı zamanda onlarla da eğitim yapıyoruz. Ki ola ki arazide arama yaparken karşılarına işte kanatlı hayvan çıkabilir. Dikkatleri dağılmasın, aramaya sürekli devam etsinler diye. Oyuncak. Bravo! Zaten işin mantığında köpeklerimiz insan aramıyor aslında, oyuncağını arıyor.
Aferin kızıma benim.
Biz burada ilk şurada havlama kutusu alanı. Şu anda İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin Robin isimli Belçika Malinois ırkı köpeği aramaya gelecek.
Şu an köpeğimiz buldu. Havlayarak tepkisini veriyor. Köpeğimiz buldu. Sarı aynı zamanda kadavra köpeği. Branşı kadavra bulmak. Tabii ki, tabii ki.
Türkiye'de ilk oldu. Bizim için gurur verici bir olay. Bunu yaşamak ve ekibimle birlikte yaşamak çok güzel bir duygu. Tamam, teşekkür ederim kızlar. Çok sağ olun.
Türkiye'de ve Mersin İtfaiyesi olarak yaptığımız ilk çalıştayımız köpekle arama kurtarma çalıştayı. Bildiğiniz üzere köpekler bizim için çok önemli. Bu önemi de insan bulmada kullanıyoruz. İztakipte ve arama kurtarmada kullanıyoruz. İzmir depreminde, Elazığ depreminde, Van depreminde özellikle köpeklerimizi kullandık. Çok da başarılı olduk. İki tane kurtarma köpeğimiz, bir tane de iztakip köpeğimiz var.
Maalesef biliyorsunuz ülkemiz bir deprem ülkesi. Deprem kuşağımız her yerde var aşağı yukarı. Tabii Allah'tan temennimiz inşallah böyle bir şey yaşatmasın. Ama bu köpeklerimizin olağanüstü durumlarda, depremle benzeri durumlarda bu şekilde can kurtarması belki de dünyanın en mutlu olayı, en zengin olayı diye düşünüyorum.
Mersin Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanı'na tekrar teşekkür etmek isterim. Yani böylesine bir köpek çalıştayı Türkiye'de belki de bir ilk, yani öncesinde olduğunu zannetmiyorum. Bizim için önemli. Farklı belediyeler geldi, Büyükşehir Belediyeleri geldi. Onlarla birlikte burada bir çalışıp onların köpekleri, onların bizim köpeklerimiz, bilgi alışverişi, onların bize öğreneceği, bizim onlarla öğreneceğimiz çok şey var. Keşke bu çalışmalar daha fazla olsa.
Yani köpek bambaşka bir şey. Hiçbir milyon euroluk cihaz köpeğin burnundaki o özelliği karşılayamıyor. Normalde bizim bir enkazda işte kara arama yaparız, şey yaparız, ses var mı yok mu kendi kulağımızla dinleriz. Ama köpek ortalama bu arama süresini 5 ila 10 dakika içinde bitiyor. Bize insanı gösteriyor. Ben ilk mesela başladığım zaman şok olmuştum. Ya ne kadar güzel bir şey demiştim. Yani çok değerli hayvanlar, değerli yaratıklar.
Türkiye'de sadece 7 ilimizde böyle bir köpekli arama birimi var. Çok sayımız az olduğu için bunu insanlara artırmak için teşvik etmek ve köpek dostlarımızın bizim için ne kadar önemli olduğunu tekrar hatırlatmak için aslında böyle bir işe kalkıştık. Çalıştay gerçekten aldığımız geri dönüşler bizim için önemli.
Çok beğendik. İlk defa gördüğümüz bir eğitimdi. Burada geldik, köpekleri gördük. İnşallah kendi birimimizde, kendi itfaiyemizde köpekli arama kurtarma birimi kurulur. Burası bizim için bir tecrübe oldu.
Çok güzel bir çalıştay olmuş. İnşallah biz de buradakini Eskişehir'e taşımak için elimizden geleni yapacağız. Köpeklerimiz zaten özellikle evcil hayvanlarımız bizim çok sıkı dostlarımız, çok can dostlarımız oluyor. Hani görüldüğü üzere gerekiyor can kurtarıyor, gerekiyor bize yol arkadaşlığı yapıyor. Hani bu konuda onların kıymeti çok büyük.
Böyle bir etkinliğin itfaiyemiz tarafından olması beni çok onurlandırdı. Aynı zamanda sokak köpeklerine yapılan şiddete ben karşıyım. Bu çalıştayda öğrendiğim tek şey sokak hayvanlarının dahi eğitilip hayat kurtarabileceğini öğrendim. Gerçekten büyük bir hayvan dostuyum. Lütfen sokak hayvanlarına şiddet göstermeyin. Bir gün sizi kurtaracaktır onlar diyorum.